ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Binho, Ekos ve Agrot halka arzlarını takip etmeye devam ediyoruz. Tavanda bekleyen lot sayılarına bakıyoruz. Önceki lot sayılarıyla karşılaştıracağız. Öncelikle Binho ile başlayalım arkadaşlar. Son fiyatı iki yüz yirmi bir lira yirmi kuruşa getirmiş ve bugün altıncı tavanını çekmiş arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Hepsi diyebilirim, öyle söyleyeyim. Şimdi gün içerisinde el değiştiren lot sayısına baktığımızda iki yüz on beş bin yüz altmış yedi lot el değiştirmiş arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı yarın için sekiz milyon yüz doksan bir bin dokuz yüz yetmiş altı arkadaşlar. Cuma günü kapanış verilerine baktığımızda tavanda alım emri çoğalmış arkadaşlar. Hala rağbetin sürdüğünü görebiliyoruz. Cuma kapanışında tavanda bekleyen lot sayısı yedi milyon yedi yüz doksan dokuz binken şu anda sekiz milyon yüz doksan bir bin arkadaşlar. Artış var tavanda bekleyen lot sayısında, hala şirketler alım emri vermeye devam ediyorlar. E, fakat burada daha önceki videolarda da belirtmiştim. Eğer bu kağıtlardan herhangi birisine kredili işlem yasağı getirirse S P K, bu alım emirlerinin bir anda buhar olması da mümkün. O yüzden gün gün takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer kağıda bir göz atalım. Ekos Elektrik arkadaşlar son fiyatı yirmi lira elli iki kuruş ve beşinci tavanını o da çekti ve onun da tavanda bekleyen lot sayısında artış gözlemliyoruz. Bugün el değiştiren lot sayısı altı yüz altmış altı bin yedi yüz bir ve tavanda yarın için alım bekleyen emir sayısı arkadaşlar elli yedi milyon otuz iki bin dört yüz altmış sekiz. Ee, şimdi bunun da cuma günü kapanışta arkadaşlar kırk üç milyon sekiz yüz on iki bin tavanda alım emri varken bakın o da daha fazla rağbet görmüş, daha fazla alım emri verilmiş arkadaşlar ve kırk üç milyondan elli yedi milyon otuz iki bine çıkmış tavandaki alım emri, daha fazla emir almış. E, son fiyatı yirmi lira elli iki kuruş. Agrot'a geçelim arkadaşlar. Agrot'ta son fiyatı altı lira doksan üç kuruşa gelmiş. Agrot'ta el değiştirme e, daha fazla, yani bir yoğunluk var, bir şey e, alış satış yoğunluğu var diyelim arkadaşlar. Ve bugün el değiştiren lot sayısı bir milyon dört yüz altmış yedi bin dört yüz yirmi yedi, fakat o da tavanda bekleyen lot alım emri gerçekten artmış. Cuma günü kapanışta arkadaşlar yetmiş bir milyon tavanda alım emri vardı pazartesi günü için. E, şu anda arkadaşlar yüz iki milyon sekiz yüz yirmi bin iki yüz kırk üç alım emri bekliyor yarın için. Gerçekten muazzam bir yükseliş var.
Yani <clears throat> normalde bakıldığında gün gün eksilmesi lazım iken, çünkü e, tavanda alım emri verdiğinde adamlar bir gün sonrası için şirketler, bazıları gerçekleşir, bireysel yatırımcılardan satanlar olur, bazıları gerçekleşir ve gün gün alım emri de azalır. Normalde arkadaşlar bugüne kadar gördüğümüz bu. Ama bu şirketlere bakıldığında habire artış oluyor. Yani cuma günü kapanış verilerine baktığımızda hepsinde bugün daha fazlası var. Aslında e, gerileme yok yani. O yüzden ne demiştik daha öncesinde konuştuğumuzda arkadaşlar, işte e, şu an mevcut yapmış olduğu tavan serisinin haricinde sekiz on tavan daha gidebilir bu kağıtlar, öyle görünüyor. Yani mevcut hani Binho altı tavan yapmış, Ekos beş tavan yapmış, Agrot üç tavan yapmış. Bunların hepsini bir kenara koy. Şu an elimizdeki mevcut tavanda bekleyen lot sayılarına baktığımızda yine sekiz on tavan hala e, yapar görünüyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani yarın bir gün <clears throat> e, S P K'dan çıkıp da işte şu şirkete ben e, kredili işlem yasağı getiriyorum derse bir anda buhar olabilir, yok olabilir ve hemen ertesi gün tavanı bozma ihtimali de var. O yüzden yakından takip etmek gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, çünkü biliyorsunuz e, şirketlerin elinde olmayan parayla, e, borç parayla diyeyim yani alım emri veriyorlar. Kapabilirse kapıyor. beş altı tavan gittikten sonra bozduruyor ve o beş altı tavanlık karı çıkarıyor. Milyonlarca aldığı lotun karını çıkarıyor. O kredilisinin borcunu da geri ödüyor. Havadan para kazanmış oluyor. Senin benim paramı olmayan parayla iç etmiş oluyor. O yüzden e, S P K bazen çıkıp e, kredili işlem yasağı getiriyorum dediğinde herhangi bir şirkete bütün e, tavanda bekleyen <laughs> lotlar borçla şey yaptığı için, adam emir verdiği için e, iptal oldu mu öbürsü gün tavanı bozma ihtimali oluyor. Bunu Marbel'de gördük arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı on iki milyondu. S P K'dan kredili işlem yasağı getirdim dediğinde öbürsü gün tavanı bozdu. Ve e, toplulukta paylaşmıştım. Akşam gelmişti bu haber. Arkadaşlar yarın tavanı bozma ihtimali yüksek. Yani düşünsene biz beş altı tavan daha gidecek diye bekliyorduk. Kredili işlem yasağı geldi ve toplulukta hemen paylaştım. Dedim yarın tavanı bozma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü Marbel'e kredili işlem yasağı getirdi S P K dedim ve e, sabahında da tavanı bozdu. Arkadaşlarımızın birçoğu satıp çıktılar, hemen karlarını alıp e, kurtarmış oldular. Yani düzeltmeye gitmeden e, satmış oldular. O yüzden dediğim gibi yani e, kredili işlem yasağı gelmezse arkadaşlar hali hazırda elimizde bulunan tavanla bekleyen lot sayılarıyla yani sekiz tavan on tavan gider gibi görünüyor tahtalar. Evet, şimdilik size aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.